Dünyanın tadına Adana'dan devam ediyoruz ve şimdi de Adana'nın ayran aşını yapacağız. Hem de buzlu. Adana'nın o yaz sıcaklarına karşı çok güzel bir çözüm.
Evet. Evet.
Malzemelerimiz neler?
Buğday, yoğurt, nohut, nane, tuz, sarımsak.
Sizi izliyoruz. Hemen başlayalım. Adana'nın ayran aşını hep beraber tadalım. Öncelikle yarmalık buğdayımızı aldık.
Suyumuzu, evet, suyumuzu ekliyoruz.
Üzerine su ekledik.
Evet, ocağımıza katıyoruz.
Buğdaylarımız, yarmalarımız güzelce haşlansınlar.
Evet. Sarımsağımızı dövüyoruz.
Tamam. Sarımsağın üzerine tuz kaymasın.
Yoğurdumuzu ekliyoruz.
Sarımsaklı yoğurt yaptık.
Evet, sarımsaklı yoğurdumuz.
Nane.
Nanemizi karıştırıyoruz.
Üzerine nane ekliyoruz.
Evet. Şimdi
Haşlanmış nohut.
daha sonra buğdayımızı ekliyoruz. Onu da
Buğdayın haşlanmasını beklemiyoruz. Sağ olsunlar biz gelmeden önce haşlamışlar. Hemen onu alıyoruz çünkü soğuk olması lazım. Haşlanmış buğdayımız soğutuldu.
evet, haşlanmış buğdayımız. Daha sonra buzumuzu ekliyoruz.
Of. Sıcak Adana yazlarının olmazsa olmaz yemeği ayran aşı.
Şu anda hazır, yemeğe hazır.
Programın en güzel kısmına geldik. Tadım kısmı. Hemen bir kase tadına bakalım.
Alalım.
Fazla cıvık olmuyor. Biraz koyu kıvamda.
Evet, fazla sıvı olmuyor. Nane isterseniz üzerine serpebiliyoruz.
Tamam, ilave nane isteriz. Çok güzel oldu. Hemen şöyle.
Afiyet olsun.
Bakalım nasıl bir tat, nasıl bir lezzet. Adana'nın ayran aşı. Çok lezzetli. Çok hafif, çok lezzetli.
Afiyet, şifalar olsun inşallah.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok da basit hazırlaması.
Evet, aynen.
Herkes tavsiye ediyoruz.
Evet.
Dünyanın tadı Adana'dan devam ediyor.